Aslanlar biliyorsun ki sahne önüne, eee, kendilerini koymayı severler ama burada cümlemiz yanlış anlaşılmasın. İlla mikrofonu alıp şarkı söylemek değil bu durum.
Evet.
Peki aslanlar o kral kraliçe moduyla bu iki bin yirmi beşte de yine kendilerini sahne önüne alacaklar mı dersin?
Eee, b- bence alacaklar kesinlikle. Ne zaman alabilirler diye düşündüğümüz zaman da, eee, öncelikle bu Mars retrosunu bir atlatmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Eee, çünkü ilk, eee, özellikle ilk altı aya yayılan bu süreçte, eee, biraz daha kendi kişilikleriyle, karakterleri, imaj ve dışsal görünümleriyle alakalı, yani kendilerinden pek memnun olmayabilirler ya da harekete geçme, motive olup inisiyatif almakta zorlanabilirler.
Hı.
Fakat ne zaman o dönem geliyor dersek ki aslan sahnede olup parlamak ister belirttiğin gibi, eee, harekete yani ön planda olmayı çok sever.
O!
Eee, dolayısıyla da özellikle haziran ayında ay- ayıyla beraber onların bu hâllerinin daha artacağını düşünüyorum.
Çok.
Motivasyon ve ileri harekete geçme hareketlerinin. Kendilerini daha fazla sahne önünde parlayarak hissedebilirler.